Aynen söz verdiğimiz gibi seri üretimi hazırladık. Biraz sesini açabiliriz.
Kısa bir test uçuşu oldu.
Ve geçtiğimiz aylarda prototip, üretim prototipi ilk uçuşunu gerçekleştirdi.
Bundan sonra testlerimiz devam edecek. Vatanımıza, milletimize hayırlı uğurlu olsun.
Bir yandan da seri üretimi devam ediyor. iki bin yirmi beşte ondan fazla, on, on adetten fazla Kızıl Elma'yı üretmeyi hedefliyoruz. İlk uçuşta üretimin bir anlamda müjdesini vermiş oldu. Kızıl Elma milletimizin geçmişten beri gelen bir ülküsü. Uzaklardaki hedef ve vardı, yakınlaştıkça uzaklaşan bir hedef anlamına geliyor. Bir anlamda yirmi yıllık serüvenimizde atmosferde geliştireceğimiz en geliş, gelişmiş platform olan Kızıl Elma'ya vardıktan sonra gözümüzü uzaya diktik.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.